Mert'in attığı videolar var bak.
Ha. Şu iyi ya abi, şu bizim şu bizim neşe kaynağımız ya, Lifetime. Bu videoyu kapatıyorum, anlamadım, yorumlara da baktım ama.
Abi sıkıntı olmazsa bize de bir yayın açabilir misin acaba?
Hiç sıkıntı olmaz kardeşim. Bak bak, bizim Merso gibi kaldırıma çıkmış o da.
Onu, o manyaktı o.
Of. Yapma, yapma, yapma. Orada direkt. Olamaz böyle bir şey ya.
Anasını sikti bir de. Bir de internet şey elektriği elektriğini yok etti yani.
Çok belliydi ama ya. Olamaz abi böyle bir şey ya. Geri geldi bir de bak. Beklemez abi kimse seni. Bu biraz bana kovalamaca gibi geldi de.
Saçmalık gibi geldi bana da biraz. Ha? Aa. E ne oldu?
What are you doing?
Aa.
Get over here! Call the police. A big old wreck out here and they all just took off.
Olaya bak amına koyayım. Bak bak ablaya bak.
You really can't fix stupid. Keep going. Keep. I wanna see how deep it is. I really wanna see how deep it is.
See this.
The police have the road blocked. You're just gonna push it through. Just keep getting, get it low. Get it, Chevy. Get it, Chevy. It's over the hood. You getting into deep waters. Oh, oh, no, you're floating.
Ne yapıyor abi bu?
Your ass is floating.
<laughs> Bakıyorum işte yani.
God damn, that was dumb. Dumb as fuck. You gonna go get him? No? Yeah, he's, he's floating around in the middle of the intersection.
Acaba frenler falan tutmuyor mu? O şeyde.
Century three Chevy, Lebanon Church Road, Pittsburgh. Minutes from the mall.
Reis kız var, keşke kaçmasaydın. Kanki burası da Amerika'da belli olmuyor biliyorsun, adamlar çekiyor silah yapıştırıyor abi. Uf uf. Yapıp yapabileceğiniz en kötü kaza. Oyuna baksana, ne oldu, satış var mı? Oyunumuz açık mı?
Alt F dört.
Kapattım aga, beni niye tribe sokuyorsun ya? Yarın oynayacağız.
Aa, polisten kaçıyor.
Hmm.
Tabii bebeğim.
Bu ne yapıyor?
Yapma be. Uf. Aa!
Harbi kurtardı ama iyi kurtardı. Helal olsun.
Oğlum çok garip ya. Nasıl olur lan böyle şeyler? Aklım almıyor ya. <clears throat> Tamam abi, başlık belli yani. Idiots in Cars yani, anladın mı? Gerizekalılar araba kullanırsa. Aa, Talha abimle adaşsın. Eyvah. Aa, Tesla.
Dışarıya baktın mı? Sis.
Nasıl lan?
Evet, o yüzden biz bu kadar terliyoruz. Nem çok fazla.
Oğlum bir tane ineği götürüyorlar. Möyleye möyleye gidiyor hayvan, yemin ediyorum.
<laughs> Tamam.
Hayvan möyleye möyleye gitti. Olay oldu mu? Ulan madem kullanamıyorsun alsana otopilotu. Değil mi abi? Bir de Tesla yani. Namaza gidecek arkadaşlar Allah kabul etsin. Bayramımız da mübarek olsun.
Look at that asshole.
Bak bak çok heyecanlı o. Bir şey olacak abi.
Ah, he missed his, he missed his turn. <laughs> Idiot. He missed his turn. <laughs> Twat.
Ne oldu ben anlamadım. Oha. Eyvah eyvah. Bir Toyota Corolla'nın ölüşü. Kadının da sikinde değil ha. Ters yönden gidiyor öyle. Abi ev niye değiştirdin? Evleniyorum kardeşim. Aa, aa. Bu zarar vermeye yapmış abi bunu.
Zarar verme yapmış. Idiots in Cars. Bu on biri izledik. Uf, çok eğlenceli bir videoyla.